Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, "Giysileriniz ikinci bir şansı hak ediyor" sloganıyla başlattıkları proje kapsamında bugüne kadar iki yüz otuz altı bin ihtiyaç sahibi kişiye kıyafet yardımı yapıldığını söyledi. Yaklaşık dört yıl önce Şehitkamil Belediyesi tarafından "Giysileriniz ikinci bir şansı hak ediyor" sloganıyla uygulanmaya başlanan proje kapsamında kullanılmış giysilerin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması yönünde kentin yirmi farklı noktasına giysi kumbaraları konuldu.
Yaş. Çocuklar için yaş.
Şehrimizin yirmi ayrı noktasında giysi kumbaramız var diyen Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu açıklamasını şu sözlerle sürdürdü.
Gerçekten ihtiyaç sahiplerinin kullanabileceği şekildeki ürünleri bizim kumbaralarımıza bırakıyorlar. Şehrin şu anda yirmi noktasında giysi kumbaralarımız var. Bu giysi kumbaralarında vatandaşlarımız ebat olarak kendine küçük gelen veya kendince modası geçmiş olan ürünleri veya çürüme noktasına gelmiş olanların tamamını bizim bu kumbaralarımıza bırakıyorlar. Ortalama günlük yüz kilonun üzerinde, yani üç yüz altmış beş gün hesap edersek bunun üzerinde ürün topluyoruz. Burada en mutluluk verici noktası şu: gelen ürünlerin yaklaşık yüzde yetmişi kullanılabilir nitelikte. Bu gelen ürünlerin gerçekten kullanılamayacak olanları bir kenara ayrılıyor. Bunlar telef olarak yine ülke ekonomisine kazandırılmak adına hurdaya gönderiliyor, lisanslı toplayıcılara. Diğer taraftan arkamda da görmüş olduğunuz hanım kardeşlerimizin yaptığı gibi önce gelip bunlar ürünlerin cinsine göre kuru temizleme yapılması gerekiyorsa kuru temizleme, yıkama yapılması gerekiyorsa yıkamaları yapılıyor, kurutuluyor, ondan sonra ütüleniyor ve ebatlanıyor. Bunlar pardüsü olarak, gömlek olarak, işte bluz olarak, kazak olarak, hırka olarak, pardüsü olarak neyse cinsine göre bunlar ebatlanıyor. İşte yaş gruplarına göre çocukların, yetişkinlerin de bir, iki, üç diye gruplanıyor. Hepsi ambalajlanıyor. Naylon paketlerin içerisine konuyor. Askılarda bunlar hizmete sunuluyor. Şu anda bildiğim kadarıyla yüz altı bin kişiye yakın bir şahıs buradan bu kıyafetlerden faydalanmış durumda. Bu da büyük bir rakam.
Evet. Aynen o.